Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blackpink ve Selena Gomez düeti hakkında konuşacağız. dört Ağustos Salı günü Y G bir teaser fotoğrafı yayınladı. yirmi sekiz Ağustos'ta Blackpink'in ve gizemli bir sanatçının düet yapacağını duyurdu. Blink'lerin bir kısmı düetin Selena Gomez ile olacağını düşünürken bir kısmı Ariana Grande ile olacağını düşünüyordu.
Dün gece yayınlanan teaser fotoğrafı ile düetin Selena Gomez ile olacağı onaylanmış oldu. Bir Y G yetkilisi, uzun süredir birbirlerinin hayranları olarak müzikal bir bağ paylaşan iki sanatçının hayali gerçek oldu. Blackpink Selena Gomez'e minnettarlığını dile getirdi ve aynı zamanda hayranlar şarkıyı yakında dinleyebilecekleri için çok mutlular, dedi. Selena Gomez Instagram hesabında düetin teaser fotoğrafını paylaşarak yeni şarkı için çok heyecanlı olduğunu söyledi. Düetin onaylanmasından sonra Selena kelimesi dünya gündeminde üçüncü sırada yer alırken Selpink in Your Area kelimesi beşinci sırada yer aldı.
Bugünlük bu kadar, hepinizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz, hoşçakalın.
Look at you, now look at me. How you like that?
Want it all and that's a hundred. 백개 중에 백 내 몫을 원해. Come on, come on, yes. Back. Back. Plain Jane get hyped. You like that, like that.